Bir ses şey yapalım abi. Sesli bir şekilde ses ver. Günleri say mesela.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Wednesday dedi. Tamam. İyi. Senin çok yakından tanıdığın bir bölümümüz olacak.
Ana.
Hayvanlar alemine giriş yapıyoruz.
O ne demek ya? Ben hayvanlarla falan mı yaşadım iman ediyorsun sen benim?
Hayır, öyle bir imame gitmiyorum ama.
O zaman arkadaşlarımın hayvan oğlu hayvan olduğundan bahsettim.
Belki de hayatınızda hiç görmediğiniz tarzda sahneler göreceğiniz bir bölüm olacak bugün.
Korkunçlu mu?
Hayır değil.
Tamam.
Değil abi, niye korkunç olsun? Hayvanlar alemi diyorum.
Ya senden hep korkuyorum çünkü.
Aynen. 8 bölümden oluşan ve 4K kamera teknolojisiyle çekilen Our Planet belgeseli Netflix'te geçtiğimiz ay yayınlanmaya başladı.
Ha biliyorum. Evet.
İzlediniz mi hiç?
Evet, ben izledim.
En son izlediğim buydu hatta galiba.
Our Planet'tır yani. Çünkü çok yeni çıktı ya.
Evet. Çok çok sağlam bir adam seslendiriyor.
10 gün falan oldu çıkalı.
Neydi ismi?
İngiliz bir adam. Biliyorum biliyorum.
İngiliz bir adam. İsmini unuttum. Bayağı havalı ama herifin sesi.
Aynen.
Çok seviyorum.
Tahtakale'nin Kabus Hayatlarını belgeselini izlemiştim. Türk bir adamın yaptığı. Zaten konuşmalarımızın esnasında da hep anlatırım. Hatırlamıyor musun benim sana en son bunu anlattığımı?
Tahtakale'nin kabus hayatları.
Tahtakale değildi. Ben Tahtakalem dedim.
Ne dedin?
Tahtakale demedim ki.
Tahtakale dedim lan. <laughs> Ne demeye çalışıyorsun?
Tarlabaşı dedim.
<laughs>
<laughs> İstersen geriye al bak ama haksız <laughs> Evet, haksız çıkacağım.
Yemin ediyorum Tahtakale dedim.
Sen öyle farz et. Tarlabaşı bulvarını anlatan bir belgesel izledim.
İzleyicilerimiz de bu bölümü baştan sona izlesinler. Bayağı enteresan, güzel sahneler var hakikaten. Bayağı şaşıracağın sahneler var. Çok ilginç bir doğa olayına tanıklık edeceksin.
Tamam.
İnanılmaz şaşıracağım ya. Ben bayağı şaşırmıştım yani. Bir mantarın hayvanlar üzerindeki etkisini göreceğimiz bir video. Aynen.
Hadi bakalım.
Bir şey tıpkı bir kuklanın iplerini çeken kuklacı gibi bu karıncanın
Abi şu karıncaları sen mikroskobik gördün mü? Bilmem kaç kat yakınında.
Yo, ne var? Ne, kıl mı var, tüy mü var?
Çok fena. Reddit falan oralarda görmüştüm galiba da.
Ha. Tamam, sakin.
Ama
Bu öyle değil.
Bir şey tıpkı bir kuklanın iplerini çeken kuklacı gibi bu karıncanın hareketlerini kontrol ediyor.
Ha bu şey ele geçiriyor böyle mantar. Beynini ele geçiriyor.
Karıncanın yapabileceği tek bir şey kaldı. Isırıp bir bitkiye bağlanabileceği bir yer bulmalı. Karınca ölümün pençesindeyken vücudunun her yerinden bir parazit mantar olan Cordyceps fışkırıyor.
Of.
Oha!
Son olarak karıncanın kafasından mantarın sporokarpı çıkıyor.
Oha, şey gibi ya bildiğin. Zombileşiyor gibi yani. Farklı bir şeye transform oluyor öyle mi?
a karınca mantara dönüştü lan.
Evet.
Bu bombeli yapının içinden çıkan sporlar hava akımlarına kapılarak başka karıncaları da kendine kurban edecek.
Oğlum bu nasıl zehir ya?
Çok iyi değil mi?
Bir canlı türü sayıca ne kadar çoksa katil mantarın kurbanı olması da o kadar muhtemel.
Abi ne enteresan ya ekosistem. Mantar bile hayvanların
Çok garip.
Bunun gibi kontrol ve denge mekanizmaları sayesinde hiçbir tür egemenlik kuramıyor ve ormanın inanılmaz çeşitliliği korunmuş oluyor.
üzerinde şey kurabiliyor yani.
Wow wow wow. Doğaya bak sen.
Evet. Çok garip değil mi?
İnanılmazmış ya.
Evet.
E bana bulaştı biliyorsun kedimden.
Ha, evet.
Mesela ben de hani bırakmış salmış olsaydım yani hayatta hiçbir amacım olmayan bir birey olsaydım yani o mantar beni ele geçirmişti böyle mantar gibi kalırdım yani.
<laughs> Böyle olurdu, kalırdım böyle.
Bir enerji var ortada ve bir o oluyor, bir bu oluyor. O mantar ölüyor, başka şey oluyor. Biz ölüyoruz, bizi böcekler işte şeyler, mikroorganizmalar parçalıyor. Onlar doğuyor.
Aynen.
Onlardan başka toprak besleniyor, ağaç oluyor. Hiçbir şey sonsuza kadar sürmüyor. Ama hiçbir şey kaybolmuyor da yani.
Belgesel yayınlandıktan sonra bir sahne büyük tartışma konusu oldu.
Hı.
Bazı kişiler sahneyi izlerken kanlarının donduğunu, bazı kişiler ise ağladıklarını söylediler ve Netflix'e serzenişte bulundular.
Hı.
O kadar garip bir sahne.
Şey mi? Vahşi mi?
İzleyeceğiz.
Bazıları kalabalıktan uzakta bir yer bulmayı becermiş görünüyor. Ama bunun için kayalıktan 80 metre yukarı tırmanmaları gerekiyor.
Oo, şu hayvanların baksana ya ne kadar ilginçler ya.
Bu da denizdeki buzlarda yaşamaya alışık bir tonluk bir hayvan için zorlu bir durum.
Deniz ayısı. Değil mi? Deniz ayısı.
Evet.
Düşecek mi?
Acıkınca aşağı denize inmek zorunda kalırlar.
Yorgunlukları yalnız belli oluyor biliyor musun hayvanların ya?
Ab am a
Bu nasıl bir sistem ya?
aa. O ölüyor mu şimdi?
Evet.
Çaresizlikten hiç çıkmamaları gereken yere çıkan bu hayvanların yüzlercesi maalesef inerken aşağıya yuvarlanıyor.
Niye?
Hayır peki bunun doğal döngü mü bu? Yoksa hani bir şeyden dolayı mı oluyor?
Şey, buzul erimesinden dolayı abi işte.
Abi ya Allah'ım lanet olsun ya.
Öyle. Küresel ısınmanın. Ne hissettin abi deniz aygırlarının böyle intihar,
Ya ben o yağ tabakası tutuyor falan hani onların doğal şeyi zannettim atlayışı en başta.
her bir şey olmaz diye.
Ha bir şey olmuyor falan zannettim. Oluyormuş.
Hmm.
Üzüldüm yani şahsen ve yani bu yarattığımız lanet cehennemi de yani bir defa daha gözlerimizle gördük.
Abi şimdi önceden izlediğim için çok tepki vermedim ama ilk izlediğimde bayağı moralim bozulmuştu.
Çok üzüldüm. Yani şöyle bizden kaynaklı bir nedenden dolayı oraya çıkmak zorundalar ve ölüyorlar.
İşte evet.
Bir tek hani su aygırları değil, onlar oraya çıkıyor dönerken ölüyor da.
Hı hı.
Mesela kutup ayılarında artık buzul kalmadı ve yaşayamıyorlar orada yani. Hani kutup ayıları ölmesin.
Evet.
<laughs> Öyle bir şey vardı ya.
<laughs> Kutup ayıları çok yalnız.
Ay çok üzüldüm. İçim parçalandı biraz.
Belgeselde yer alan bu sahne abi niye bu kadar tepki çekmiş olur? Yani belgeselde hep görüyoruz abi birbirini parçalayan hayvanlar, ölümler, kanlı ölümler vesaire. Bu sahne niye bu kadar?
Şey olabilir mi ya? Yardım etmedi diye ekip hani çekim yaparken.
Hayır ya oğlum, ne yapacak?
O zaman neden?
Hepsini altta tutacak mı böyle?
Ay ne bileyim bir çözüm. <laughs> Gel buraya.
<laughs> Çok pisi pisine ölüyorlar sanki, belki o yüzden.
E tamam da abi niye o zaman tepki göstersinler ki?
Orada bir sürü böyle işte birbirini yiyen hayvanlar da görüyoruz belgesellerde vesaire.
Evet ama gerçek ya bu. Yani gerçek halini bence işte o yüzden diyorum birebir yansıtmaları gerekiyor.
O da gerçek.
Ben izleyemiyorum ama onların yansıtmaları gerekiyor. Ben kızmıyorum onlara onları yansıttıkları için.
Hı hı.
Çünkü görülmesi gereken bir şey bu.
O doğanın kendi rutin içerisinde olan bir şey. Olmak zorunda olan bir şey.
Doğa kanunu.
Evet. Yani illa parçalandı eşittir kötü bir şey demek değil ki yani. Burada yani insanın verdiği doğaya verdiği zarar ve kontrolsüzlüğü. Biz de gerçi doğanın bir parçasıyız yani aslında. Bu da doğal bir şey olmuş oluyor dolaylı olarak ama sonuçta kontrol edilebilir bir şey yani. Bunu ne uğruna yaptığımız da önemli yani. Kendimize dur dememiz lazım.
Bir artık insanoğlu için madem bir şey yapmıyorlar, ben nasıl daha demin doğal bir onun şeyi zannettim onu, sirkülasyonu zannettim.
Hı hı.
Artık herkes öyle zannetsin yani. Madem hiçbir şey yapmıyor hiç kimse. Bunu da bir doğal süreç olarak kabul etsinler yani.
Aslında biraz o yöne doğru gidiyor yani aslında.
Yani burada koyanlar niye koyuyor? Biraz daha insanlar bilinçlensin diye, tepki göstersinler diye.
Ya vurucu bir sahne. Ya bakın yaptığınız şeyler buna neden oluyor.
Buradan sonra yani buradan sonra gidip Amerikalı adam Netflix'e serzenişte bulunmasın. Gitsin başkanına işte bu küresel ısınmayı önleyici anlaşmadan çıktığı için kızsın yani.
Ha.
Hani burada Netflix'e kızılacak bir şey yok bence.
Şey bunun çekimlerinde Brad Pitt'in oğlu da yer almış biliyor musun?
Gösteriyi yapacak olan Batı Parotyası'nın önce yapacak işleri var. Her sabah avlusuna gece düşen yaprakları temizler.
Allah Allah. Aynı ben.
Bahçıvan gibi geziyor etrafta ya.
Bir eş adayını kendine çekmek istiyorsa bu önemli bir görev.
Ortamını hazırlıyor.
Dişiler sadece en temiz avluları ziyaret eder.
Ya çok tatlı.
Bu temizlik takıntısı işe yarıyor. Ve bir dişi yakından bakmaya geliyor.
Erkek ne kadar daha güzel dişiler.
İşte şimdi onu gerçekten etkileme fırsatı eline geçti.
Buldu valla.
Ama bu kolay olmayacak.
Evet. Belli zaten.
Dişiler çok titizdir ve erkeğin dikkatle hazırlamış olduğu koreografisinin hatasız olmasını beklerler.
Bir de böyle yorumlar yapıyorlar ya, sanki kuşlar kendisi anlatıyormuş gibi.
Açılışı reveransla yapıyor.
Bakayım ne yapacak?
Şimdi de mavi gözlerini sarartması gerek.
<laughs> Ne? Oha ne?
Şimdilik iyi gidiyor. Türlü türlü numaraları var.
Aşırı tatlı ya.
Ayak hareketleri çok şık.
Yani ben de kuş olsam <laughs> verirdim.
Semazen dönüşü.
Bir de baksana buraları pul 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 parlıyor yani.
Yan adımları ve kafa
Etkilenmemek mümkün değil.
Orhan sen de bir etkilendik galiba.
sallaması her açıdan iyi görünüyor. Ama bu güzellikleri ancak dişinin kendisi takdir edebilir. Bekleyelim. İşte bu, yanar döner gerdan tüylerini gösteriyor.
Peki bunlar kuşsa
Dişi heyecanlanıyor.
tavus kuşları ne?
Yalnız gerçekten ben buradan hissettim biliyor musun?
Neyi?
Duygunun gitgide artışını. O heyecanı hissettim yani.
Erkek çok daha güzel ama. Dişiye göre.
Evet, dişide hiçbir şey yok abi. Dişi bildiğin.
İşte etkilemesi için öyle evrimleşmiş, anladın mı?
Performansı zaferle sonuçlanıyor. Ve dişinin onayını alıyor.
Aa! Aldı mı onayını? Biraz tecavüz gibi geldi bana.
<laughs> Birden yani.
Çok mükemmel bir koreografiydi. Şahsen de yani dişinin yerinde olsam ikinci dakikada tamam derdim, yeter yani sen kuş halinle neler yapıyorsun gel derdim yani.
Etkilenir. Sahneyle alakalı olarak sizin karşı cinsi etkilemek için yaptığınız şeyler neler arkadaşlar?
Valla ben de evi topluyorum.
Really.
<laughs>
Ben etkilemedim.
O ne demek ya?
Kendi kendine etkilendi de.
Demek ki bir şey varmış ama. Ne kendi halinde takılırım mı diyorsun mesela?
Yani. Evet. Çok ilgilenmem açıkçası. O da bir taktik.
Soğuk yapıyorsun.
Evet.
Çocukken çok şey yaptım.
Ne yapardın mesela?
Sonra fark ettim ki aslında ne bileyim bu erkekler gibi olmak da pek fayda etmiyor yani. Tam tersi olman gerekiyor.
Nasıl cool mu takılman gerekiyor?
<laughs> Aynen, aynen.
Soğuk mu yapman gerekiyor?
Hiçbir şey demeyeceksin yani, anladın mı?
Ta
Umurumda değilmiş gibi falan. Bu sefer kızlar o dansı etmeye başlıyor. O yüzden bayağıdır yapmıyorum. Evet.
Vay.
En son çocukken falan yaptım yani öyle hareketler.
Yani tanışırım herhalde. Hani birine etkilendiysem.
İlk ne dersin mesela gidip ne diyeceksin tanımıyorsun.
Yani. Onu mu soruyorsun ki? Nasıl etkilediğini soruyorsun abi.
Şey, Twitch izliyor musun?
Ha, aynen.
<laughs>
Ha değil mi? Ya, ya bilmiyorum bakışlar falan herhalde.
Evet.
Yani.
Bu mu abi?
Evet.
Oha, bir daha atar mısın o bakışı?
Hayır. <laughs> Bir kere olur. <laughs>
Peki hangi bakışın? Yani bir bakış at bakayım.
Kaç numaralı bakış?
Attım zaten. Orayı alacak.
Bir daha at abi görmedik.
Bu mu?
Ben de yani Hintli dans figürlerimle böyle yılan dansı falan tıs falan yapıp böyle kollarımla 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 böyle <laughs> sarmalayıp falan o tarz bir şeyler yapıyorum.
İşe yarıyor mu peki?
Çok işe yarıyor gerçekten. Bütün Hindistanlı kadınlar aşık oldu bana.
Belgesellerin artık kullanılan müzikler ve slow motion vesaire gibi efektlerle daha tiyatral, daha duygu içerikli görseller olduğunu görüyoruz. Özellikle son yılların en meşhurlarından Planet Earth var veya Blue Planet var biliyorsun, işte okyanus altındaki canlıları gösteren.
Evet. Aynen onu da izledim.
Sence bu durum belgeseller için doğru bir durum mu? Yani daha didaktik mi olmalı sence belgesel, yoksa bu şekilde mi olmalı?
Bence vermek istediği mesajı verdiği sürece çekilme tarzına karışmamamız lazım. Yani insanlara daha çok bu hitap ediyorsa ve bu şekilde öğrenmeye açıklarsa bu şekilde öğrenmeliler yani. Demek ki hani eski yöntemde bir şeyler olmuyordu ki bu yönteme geçtiler.
Bence bu hali çok daha güzel didaktikten ya. Bir hikaye gibi yapıyorlar, anladın mı? Böyle bir şeyle akışla ilerliyor yani. Daha bağlıyor. Film gibi izliyorsun yani oturup.
Ya bence hoş ya, güzel yani. Ama tabii belki müziğin seni yönlendirmesi oluyor yani. O da zaten bir şeyler izlerken aslında tercih ettiğim bir durum. Yani sen de duygu değişikliği yaratan konular aslında seni çeken konular ya. Ama tabii o duygu değişikliğinin yani bunun arkasında ne bileyim yani türkü çaldıklarını düşün yani.
Ne?
Hiç olacak şey değil mesela yani.
Şey gibi kuş dansında böyle türkü çalıyorlar. <laughs>
Bu tarz belgeseller güzel. Ben çok seviyorum. Ya eski tip böyle hani onların da ayrı bir çekiciliği vardı. Yani mesela işte gidiyordu işte o köyden biriyle konuşuyordu falan. Ondan sonra bir rehber alıyordu. Afrika'da genellikle izliyorduk belgeselleri.
Ha, evet.
Dur kalk dur kalk oluyordu belgeseller yani. Ya şimdi işte Afrika'nın savanna bölgesine gidip 5 tane leopardan biri olan sarı çitayı izleyeceğiz falan böyle.
Evet. 5 tane leopardan biri olan sarı çita.
Hayır yani 5 leopar çeşidinden biri olan sarı çita.
Evet. Son olarak senin hayvanlar veya bitkiler hakkında bildiğin enteresan bir bilgi var mı? Yani izleyicilerimize böyle bilgi katabileceğimiz.
Düşüneyim, mutlaka vardır ya. Ben ilgiliyimdir çünkü bu konularda.
Aha.
Asidin içinde yaşayan bazı canlılar var belli Meksika'daki belli bölgelerde.
Asitin içinde şey ama böyle mikroskobik canlı herhalde yani.
Asitin içinde yani yani küçük balık gibi bir şey yani minik ama yani şey değil.
Aha.
Hani görebiliyorsun.
Baykuşlar mavi rengini göremiyormuş.
Hadi canım.
Evet.
<laughs> Salladı şu an.
Yemin ederim sallamadım. Hatta teyit edelim. Ya da tek görev... Aa, baykuşların tek görebildikleri renk mavi.
Bakıyorum.
Eminim. Eminim. Baykuş yazdım. Bak, mavi rengi görebilen tek kuş.
Aa, nasıl ya? Kuşun hiçbirisi mavi göremiyor mu?
Baykuşlar. Baykuşlar mavi rengini görebilen tek kuş türü.
Vay ne güzel bir kattın kız. Aferin. Hiç inanmadım. Sallıyorsun sandım ama.
Ya.
Mesela koalalar günde 17 saat uyuyorlar. Hatta bazen 20 saat falan bulabiliyor yani.
Ha, oo, şu an şaşırdık Hüseyin. <laughs> Bu bilgiyle bizi şok ettin gerçekten.
Pikachu diye bir hayvan yok mesela.
Hadi lan.
Evet.
Ya o kadar değil.
Abi.
Saçmalama abi.
Tabii.
Charmander
Ya şey Balbazar ama bizim nehirde gördüm ben.
<laughs> yüzerken.
<laughs> Aynen.
Ağaçlar Belirli bölgede yaşayan ağaçlar hepsini biz işte bir gövdeleri, dalları, yaprakları ve kökleri olduğunu düşünürüz ya. Aralarında inanılmaz bir bağlantı var. Ve bu bağlantı mantarlarla kuruluyor. Ağaçların köklerinin içerisindeki altlarındaki mantarlar ağaçların birbirleriyle haberleşmesini sağlıyor.
Hı hı.
Yani senin bir orman diye baktığın şeyin ormanın en başındaki ve en sonundaki ağacın birbirleriyle resmen ilişkisi var. Ve birbirlerine yangın olduğu zaman mesela besin aktarıyorlar birbirlerine. Yani düşünebiliyor musun? Öyle bir yapının inanılmaz bir şekilde kökleri vasıtasıyla tek bir şeymiş gibi davrandığını.
Hakikaten mi? Kökleri vasıtasıyla.
Oğlum Volki ile alakalı çok enteresan bir bilgi var. Anlat.
Bokunu yemesin mi?
Ama öyle değil. Hayır, babası çok kızdığı için sıçmasına eve.
Ha.
Bokunu yemiş böyle, sonra da kazımış yani gizlemek için.
Evet, yok etmek için. Ama bir şey daha var.
Anladın mı? Yalan söylemeye çalışıyor yani köpek.
Evet ama bir şey daha var.
<laughs>
Bokunu yemesinin sebeplerinden biri köpeklerin işte çiş kaka falan yapıyor işte böyle. Sonra yolda taze bir dışı görürse taze mama sanıyor. Anladın mı? Çünkü sadece mama yedikleri için, sadece mama yedikleri için başka bir şey yemiyor
Ha, aynı kokuyor, aynı kokuyor.
Ha.
köpekler. Dışkı da sadece mama içeriyor.
Dışkımız da aynı kokuyor.
Ama ve çok taze ve sıcaksa da bunu yemek olarak sanıp yiyebiliyor abi.
Ve sonuna geldik efendim.
Çok sevdim bu bölümü.
Evet, güzel bir bölümdü.
Evet, bayıldım.
Güzel bir bölümdü. Güzel bilgiler de gerçekten verdi. Teşekkür ederim. Çünkü diğerlerinin hiçbir şey çıkmadı yani, öyle söyleyeyim.
Rica ederim.
Bölümün sonuna geldik Hüseyinciğim.
Sağ ol canım.
21 dakikadır çekimdeyiz. Söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Ben buradan bütün hayvan dünyasına selamlarımı iletmek istiyorum.
Evet, bir akrabalar olarak. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.